Ben kaportacı Yaşar Oduncu.
Bir kez daha sağdan teke sokuluyor.
Yaşar Oduncu. Biz Buharkent'e geldik mi Yaşar abiyi görmeden gitmiyoruz.
Kıymetli güreş severler.
Evet, doğrudur.
Ege şampiyonu
Bugün deve güreşinde de denk geldi.
Evet.
İmparator Adalı bir kez daha
Her zaman çayın kahvesini içiyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yaşar abi nasıl deve güreşleri nasıl gidiyor?
bağladı. Ege şampiyonunu
Güzel, güzel. Şenlik güzel.
Kalabalık çok güzel.
Kalabalık güzel. Zaten her zaman bizim burası kalabalık olur.
tekrar sağdan teke iniyor.
Her zaman kalabalık oluyorsun.
Kıymetli güreş severler, Ege şampiyonu
O yıllardan beri öyledir yani.
Ama biz çok
Kalabalık oluyor yani.
arkaya uzandı bu kez.
yere gidiyoruz, hiç bu kadar kalabalık görmüyoruz ama
Yok, burası yıllardan beri öyledir yani.
Değerli güreş severler, tüm
aynı şekilde devam
Yıllardan beri.
hızıyla sağdan teke
ediyoruz diyor.
Çünkü bizim burası gelenek gibi yani.
sokulup arkaya uzanıyor Ege şampiyonu.
Gelenek olarak daha şey büyüktür yani.
Denizden daha büyük.
Denizli de dev güreş olmaz.
<laughs> Evet.
<laughs> Olmaz ha. Çünkü oranın bir şeysi yok yani.
Evet.
Aydın.
Değerli güreş severler, bir daha bağladı.
Aydın'ın şeysi var yani, bir özelliği var.
Yani
İmparator Adalı
Herkesin bir özelliği var yani.
evet.
rakibi olan kıymetli seyirciler, Ege şampiyonu tüm
Her yörenin özelliği var.
Buharkent'te bu konuda bayağı şey diyorsun yani.
hızıyla sağdan teke iniyor.
Bu, evet, devi de çok.
Açılın, açılın.
Çok, evet, gerçekten çok deve var.
Devi de çok yani. Gerçekten çok.
Sarayköy'den Seçkin Opel, Turgutlu'dan Küçük A.
Yani seviyorlar millet ya, görüyorsun ya.
Her yerden gelmişler ya.
Bu develer sahaya.
Ya geliyor.
<laughs> Yaşar abi bir el
Yani.
Kıymetli
sallayalım.
Evet.
seyirciler, tüm hızıyla